Evet, hoş geldiniz sevgili Başaklar, nasılsınız? Ağustos ayı için bir genel bakım olsun istedim. Öncesinde siz kolektifte, ortak alanda olan negatif enerjilere karşı bir yaradana sığının. Bunların bu duayı, bu niyeti her zaman yapın. Niyet ediyorum. Şu anda dinlediğim kişiden ve ortak alanda bulunan varsa bizim göremediğimiz Yaradanım negatif enerjilerinden sana sığınırım. Bunu her, her ortamda yapın. Evden çıkmadan, evdeyken herkese karşı bir zırh olur sevgili Başaklar. Şimdi fincanın bakalım başka bir yerinde var mı? Yok. Evet, burada hayatınızla ilgili gerçekten hani hayati kararlar, hayatınızı değiştirecek güzel gelişmelerle ilgili vereceğiniz kararlarda böyle çok da emin değilsiniz gibi duruyor. Yani başkalarının sizi yönlendirmesini bekleyeceksiniz. Başkalarının size fırsat tanımasını, destek olmasını, güç vermesini bekler gibisiniz. Bu videoyu da zaten bunun için dinliyorsunuz. Ne yapabilirim? Gerçekten hayatımda benimle uyumlanıyor mu bu video diye dinliyorsunuz. Evet. Burada eğer uyumlanıyorsa sizinle birilerinden destek bekliyorsunuz. Bu desteklerle ilgili de haklılık payınız var. Sanki siz de onlara etrafınızda destek beklediğiniz insanlara zamanında aşırı derecede fazlasıyla destek olmuşsunuz maddi manevi ve çevrenizdeki insanlardan da aynı şekilde çok zor durumdasınız ve en azından maddi olmasa da akıl bekliyorsunuz. Yani yol yordam, evet kendi aklınız kendinize yeter. Ancak hani çok zor zamanlarda işte sevdiğiniz birinin ya evet bak haklısın, doğru doğru yapıyorsun. Bu yolda ilerle. Yani güzel, ben de sana destekçinim. Bu zor işte ev taşırsan destekçinim. Şunu yaparsan destekçinim. Eşyaları toplamaya yardım ederim. İşte kuaföre gideceksen gelirim. İş görüşmesine gideceksen. Hani bunlar arkadaşlıklarda ve akrabalıklarda, komşuluklarda çok özel zamanlardır. Tabii ki her zaman destek olmayabilir. İnsan yalnız da yapmak ister bu tür şeyleri. Ancak bu dönemde büyük destek bekliyorsunuz. Haklılık payınız da çok yüksek. Gözleriniz arıyor yani. Kim var, kim var etrafımda diye. Bir de arabaya bakıyorsunuz. Bak şuradan. Baktığınız ve çok sevdiğiniz birini uzaklara göndermek, çok uzaklaşmış sizden. Ya da yakınınızda ama manevi bir uzaklık başlamış aranızda. Ona dikkat edin. Bu yakınınızda iletişim kuramadığınız bir çocuk olabilir, ergenlik dönemi olabilir. Uzaklaşmış ya da bir tatile bir yere gidecek bir uzaklaşma söz konusu. Belki hani ayrı olanlarınız varsa belki diğer ebeveyne gidecek olması. Bu sizi biraz farklı hissettirecek görünüyor. Evet.
Bak yine bir ev taşıma, yani bir sevdiğiniz birinin taşınmasına da yardım olabilir. Hepinizle uyumlanmasa bile bir ev taşıma söz konusu görünüyor. Belki eşya değişimi, evin içerisinde oradan oraya düzenlemeler, boya vesaire değişim ama var. Ya da hani bir ne bileyim bir çocuğun doğumu, sünneti, ne bileyim böyle bu tür şeylerin hayatınızda çok büyük açılımları olacak. Yani size bir enerji de katacak aynı zamanda. Çok böyle enerjimi kendimde tutmak istiyorum, evimde kalmak istiyorum, böyle çok dışa açılmak istemiyorum diyen bir başaksanız sizi enerjiler, sistem dışarıya çağırıyor. Enerjik olmaya, sosyal olmaya. Bu sosyallikte de şöyle sınanırsınız. Sosyalliği sevmiyorsanız sosyal ilişkilerinizi daha stabil hale, doğru yolda, orta bir yolda ilerletmeniz açısından sınanabilirsiniz. Bir 3 var, bir de kuş var. 3 şanslı bir rakam, şanslı, güzel, pozitif bir haberin size gelmesidir. Bolluğun, bereketin kapılarının açılıp gelmesi ve balık karnında bu aynı zamanda görünen. Bakın çok güzel bir görüntü yani, güzel bir müjde, his olarak da güzel. Ama etrafında karanlık ve ağzı açık görünenler var. Bu da senin nasibin aslında çok aydınlık, müjdeli bir haber, müjdeli bir tarih, müjdeli bir zaman, altında da bir balık var. Daha öncesinde bu işi sanki kaybetmişsin ama tekrar böyle bir müjde geliyor sana. Bu bir evlilik teklifi olur. Evlilik teklifiyle beraber bolluk bereket kapıları açılır. İşte bir iş görüşmesi olur vesaire. Ama olmazsa evliyim diyorsan da bu hem güzel bir iş haberi, müjdeli bir haber, müjdeli bir belki yurt dışı taşınmasıdır. Belki başka bir şehre taşınmadır ama işle beraber de geliyor beraberinde. Hani hem aşkta <laughs> kazanıyorsunuz hem işte. Daha önce bak anne ile ilgili bak anneniz öfkeli miydi? Ya da hala öfkeli mi bir şeyden dolayı size? Ya da kendi kendine öfkeli bir karakteri mi var? Eğer öyleyse aslında şifalanıyor. Şifalanmakla birlikte bak önde de gölge var, arkada da bu insanın aslında geçmişi ve hayatında kızgınlıkla büyümüş, büyütülmüş bir kişi ise anneniz olmaz başka birisi olur. Bu kişi aslında beden iç olarak aydınlık bir kişi yani. Olumlu düşünen, vizyon sahibi ama bulunduğu ortam ve büyüdüğü şekil ortamlarda, aile içerisinde vesaire ya da çevresel etki olarak maalesef karanlıklarda açamıyor yani. Düşün hani bir türlü kendisi olamıyor. Hep baskı altında bir şekilde, yoksa hani imkan verildi de biz mi okumadık muhabbeti var ya, aynen onun gibi imkanı olmamış ki temiz düşüncelerini yansıtsın ya da pozitif olduğunu yansıtsın. İmkan verilmemiş diyebiliriz. Çok baskı altında kalmış. Evet, insan çok zor şartlarda da kendisi olmayı başarabilir ama bu kişinin gücünü, bak gücü yok yani, bak tek başına görüyor musun? Etraf çok büyük baskı. Önünde yalancı bir insan bak. Yalanlar, arkada çok büyük kızgın bak şurada bakışlar.
Kendi geçmişi, ailesi kızgın. Şimdiki girdiği ortamlar, yalanlar vesaire, korkular. Korkutulmuş bu kişi. Bu kişi kimse senin hayatında annen olmaz, sen olursun, başkası olur. Eğer böyleyse bil ki içindeki o bembeyaz ışık etraftaki karanlığı aydınlatabilir. Videonun mesajı budur. Aydınlanırsın. Bir kişinin ışığı binlerce insanı etkiler. Gözlerini kamaştırır. Hele kişi enerjisini korumayı biliyorsa, kendi enerji sistemini nasıl koruyacağını öğrenmişse milyonlarca karanlık enerjide olan kişiyi bile ekarte edebilir. Evet. Burada senin hayatında birileri veya biri bir oyunbazlık içerisinde. Bir alavere, bir dalavere, bir para bilmem ne. Böyle yalanlarla kurmuş bir dünya. Böyle sürekli uyduruk uyduruk bir şeyler görünüyor. Bununla ilgili ne yapabilirsin? Bakayım zaten bunun farkındasın ama yüzüne mi söyleyemiyorsun ya da bu kişi huyundan mı vazgeç? Huylu huyundan vazgeçmiyor. Sen de diyorsun ki at atın yanında kala kala yanındakiler de onu huyundan suyundan almış. Öf bıktım onlarla görüşmekten, şu çevreye girmekten, şu aileye girmekten, şunlarla görüşmekten. Biraz aslında sosyal olmayı istiyorsun ama çevre değiştirmek istiyorsun, şehir değiştirmek istiyorsun ama geçmişin ve aile bağlarına bağlılığından dolayı da çok bundan da ödün verip uzaklaşamıyorsun gibi bir şey. Aslında senin de cesarete ihtiyacın var. Aslında biraz önce dedik ya anne, anne tarafı bu sen isen seni geçmişin ve şu an bulunduğun, içinden geçtiğin aile hayatı sana bunu yaşatıyorsa özgürlüğünle alakalı insanlara bağımlı olmadığını fark etmen gerekiyor. Bak tabakta da iki tane düşüncen var. Hani kendi düşüncelerim mi, diğerlerinin düşünceleri mi? Bak. Kendi düşüncelerime mi sahip çıkmalıyım, diğerlerininkine? Evet bak kuşbaşı özgürlük, zihninde bir özgürlük var. Yani kendi yoluna gitmek. Özgürlük şey değil. Aa şimdi çıkayım dünyayı gezeyim anlamında kullanmıyorum. Kişinin kendi haklarının kendine verilmesi, kendinin farkına varması, kendi kararlarını kendinin alabiliyor olması vesaire. Kendi hayatında kendin söz hakkı sahibi olman vesaire vesaire. Ancak burada sen iki seçeneğin var. Bakalım ne yapacaksın? Ağustos ayında hayat sana güzellikler getirsin. Kız kardeşlerle alakalı destek var. Bakalım şurada bir... Ya kız kardeşin yeni bir araba mı alıyor? Bir şey var. Hayatına gelecek olan bir şey de sen ona ya borç mu vereceksin, katkıda mı bulunacaksın maddi manevi bir şey var ama orada. Bir bileziklerini mi vereceksin? Bunu kodlamayayım size de görünen bir şeyler var. Alabilirsin de <laughs> verebilirsin ama ben verme konusunu hissettim burada.
Borç vermek de kişinin özgür iradesine bağlıdır. Vermek istemiyorsa kişi vermek istemediğini dile getirmekte özgürdür. Evet. Bunu bir kuş gövdesi ve ayakları olarak düşünecek olursak, bu gövde kısmının şişkin olmasının sebebi senin özgürlüğünün içerisinde çok başkaları barınıyor. Bir kişinin özgürlüğünün içerisinde yalnız kendisi olmalıdır. Kişi bireysel bir varlıktır. Bu varlığın da bak karın kısmında birçok kız kardeşinden tut, ailenden tut, diğer kardeşlerin varsa kardeşlerin, aile, işte bak sırtında birileri yüklenmişsin sen. Diğer insanları o kadar özgürlüğünün içine, yani senin hayatının içinde o kadar varlar ki kendin olma yolculuğunda kanatlarını bak kanatları yok bu kuşun mesela. Kanatlarını çıkaramıyorsun, güçsüz kalmışsın. Ha, bunları fark et diye bu videoyu izliyorsun. Zaten olumlu bir şeyler yapabilmek, olumluya doğru adım atabilmek için buradasınız. Bu ışık da kendi içinizde var. Sadece insanoğlu kendi ışığından güç alır. Kendi ışığıyla aydınlanırsa evrensel ışık ve enerji de ona destekler ve yardım eder ve böylelikle ışığını tüm dünyaya yansıtır ve dünyaya köklenebilir. Köklenebilmek ve ben varım demek, kendi hayatının efendisi olabilmek istiyorsan bir kendini kabul et ve kendi ışığını fark et. Şifa olsun, hoşça kalın.